Evet, merhabalar sevgili gezi severler. Bugün gemimizde 3. günümüz. Biraz önce gemimizden indik, filikalarla adaya çıktık. Burası Ilha Grande adası. Ilha Grande büyük ada anlamına geliyor. İsminden de anlaşılacağı gibi. Bu adanın en önemli özelliği Brezilya'nın en büyük hapishanesine ev sahipliği yapmış olması. Tam 100 yıl boyunca Brezilya'nın en büyük suçluları, en tehlikeli suçlular burada bulunan hapishanede, yani Mendes hapishanesinde tutulmuşlar. Sivil halkın girmesi bu adaya yasakmış 100 yıl boyunca. Aynı zamanda karantina adasıymış da hapishane olmasının dışında. Çünkü göçmenler geldiğinde, işte bu köle ticareti olduğunda gelen o göçmenler bu hapishanede ilk önce karantinaya alınıyorlarmış. Daha doğrusu bu adada karantinaya alınıyorlarmış. Bu sinekler felaket yani. Bu adanın sinekleri çok korkunç. Böyle kondu mu yapışıyor.
Ve arkadaşımız da bize teknemizi ayarladı.
Evet.
Şimdi bizi nereye götürecek? Göster arkadaşım nereye götüreceğini. Şurada Blue Lagoon diye bir yer var, görüyorsunuz. Blue Lagoon buranın en ünlü yeri. Burada kaplumbağalar, her çeşit balık var. Ve arkadaşlarımız özellikle Ercü buraya girecek. Tabii şurası varmış. Şuraya gitmek tehlikeliymiş birazcık. Burada da köpek balıkları varmış. Ondan sonra ama buraya gelmiyorlarmış onlar. Onun için bir sorun yok.
Biz daha korunaklı bir yere gideceğiz. Bunun için de bize özel bir tekne kiraladık. Bu tekne için de 200 dolar, 300 dolar toplam 50 dolara anlaştık arkadaşımızla.
300 dolar toplam. 6 kişi, kişi başı 50 dolar. Burada Sıla'cığım başka bir alternatif de önermiyoruz kimseye.
Evet, çünkü yapacak, hani kendi başınıza yapacağınız çok bir şey yok. Bu bir şekilde bir tur almanız gerekiyor.
What is your name? Kuaje.
Kuaje.
Chin Chin. Ha, wow. So we will make a lot of chin chin today. Yeah. <laughs>
Evet, Blue Lagoon'a gitmeden önce deniz markete uğradık. Şimdi içeceklerimiz alınıyor.
Are you selling caipirinha also?
Caipirinha, sen çok şey istiyorsun Levent.
Buzcuymuş bunlar sadece.
Sadece buz alıyormuşuz.
Sadece buz olan bir bakkalmış Sıla.
Hayal kırıklığı.
<laughs> Hayal kırıklığı.
<laughs>
<laughs>
İsteyenler için böyle büyük tekneler de var. Onlarla çok daha uygun fiyata gezebilirsiniz. <laughs> Değil mi Levent'im? Çok daha uyguna gezebiliyorlar.
Evet Sıla'cığım, bunlar daha uyguna geziyorlar. Ama Korkut bana akıl verdi. Ben senin masraf tablonu herkesten daha farklı bir şekilde hazırlayacağım. Sırf seni mutlu etmek için.
Evet, Blue Lagoon'a geldik ama burası ne mavi ne de lagün. <laughs> Buranın en önemli özelliği kaplumbağalara ev sahipliği yapıyor olması. Çok güzel, harika bir yer çünkü rengarenk balıklara ev sahipliği yapıyor. Biz de biraz önce bu rengarenk balıklarla yüzdük. Nasıl buldun Yurdagül'cüm?
Bence çok harikaydı. İnanılmaz bir şey, bu balıklarla birlikte yüzüyor olmak çok büyük bir mutluluk. Çok sevdim ben buraları.
Sen nasıl buldun Levent?
Ben de çok iyi buldum. Bu arada neden elimi böyle yaptığımı merak ediyorsanız Ercü memelerime çok taktığı için onları göstermemeye çalışıyorum.
Kendi kendine sansür uyguluyorsun.
Biz bu arada bir ağaçta kocaman siyah bir kuş gördük.
Evet, evet.
Yeşil kanatlarında çizgileri olan. Burada çok çeşitli kuşlar var. Birazdan herhalde onları da göreceğiz, gözlemleyeceğiz.
Evet.
Evet, doğal ortamında papağanları göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet. Kuyruklu maymunların da olduğu söyleniyor. Onları da görürüz inşallah.
Levent'ciğim ne hazırlattırıyoruz onu?
Şu anda elinden arkadaşımızın, what is your name?
LA.
Eli'nin elinden Caipirinha, yani kayıp eli içiyoruz.
<laughs>
<laughs> Freguesia
Bu kadar orijinalliği içemez.
Freguesia de Santana.
Santana.
Freguesia de Santana.
Santana.
Buranın ismi buymuş. <laughs> Burası adanın ilk yerleşim yeri. Ne zaman insanların buraya yerleştiğini bilmiyoruz ama ilk yerleşim yeri, ilk köy burası.
Evet, elinin elinden kayıp rinyaları içtik ve de çok güzel, çok beğendiğimiz bir özellik var. Burada düşünün, bu küçücük adada kimsenin yaşamadığı neredeyse kredi kartı geçiyor. Çok önemli bir özellik. Neredeyse Brezilya'da hiç para bozdurmadan bu kartla işinizi görebilirsiniz.
Halledeceğiz bizim işi. Şimdi benimkini bekliyoruz.
Şimdi Korkut'un Caipirinha'sına yeni bir şişe açtı. Çünkü Korkut ben beklemiş kaçaşayla Caipirinha içemem.
Sıfır.
İçemem dedi. Sıfır Caipirinhalar. Thank you, thank you madam.
Mersi madam.
Yeah. Ve ödememizi yapıyoruz. Bir Caipirinha, kaçaşa Caipirinha, 30 Brezilya reali,
Yani 5 Amerikan doları kadar. Aşağı yukarı 5 Amerikan doları, evet.
5 Amerikan doları.
Caipirinolarımızı aldık dilimiz döndüğü kadarıyla.
Evet.
<laughs> Ve köye geldik. Dediğimiz gibi burası bu adanın ilk yerleşim yeri, ilk köyü ve burası da oranın ilk kilisesi. Şu an kapalı, içeriği gezemiyoruz. Köy dediğimiz yer de zaten birkaç evden oluşan bir yer.
Evet, birkaç ev ve büyük bir kilise yapmışlar. Eskiden burada kulübe tarzı evler varmış.
Evet, şimdi arkamızda bir Brezilya bayrağı görüyoruz. Bu Brezilya bayrağı çok değişik bir bayrak yani diğer bayraklara göre. Bunun anlamı nedir Levent'ciğim?
Evet, Brezilya bayrağı dünyanın en güzel, en ilgi çekici bayraklarından birisi. Arkadaki yeşil zemini görüyorsunuz. Bu yeşil zemin Dom Pedro'nun, evet, yani Brezilya'nın ilk imparatorunun kraliyet simgesi.
Dom Pedro, evet.
Yeşil zemin. Bir de onun çok sevdiği bir karısı varmış. O karısı da biliyorsunuz ünlü Alman-Avusturya İmparatorluğu Habsburg hanedanına mensupmuş.
Aynen, evet.
Sarı dikdörtgen olan şey de onun sembolü.
Onu sembol ediyor, evet.
Peki ortadaki yuvarlak dünya neyin sembolü biliyor musun Sıla?
Bilmiyorum Levent.
Tamam, ben anlatayım o zaman.
<laughs>
Şimdi bu bayrağı Brezilya'da bir astronom ve bir filozof beraber tasarlamışlar.
Hı hı.
Ve de ortada gördüğünüz dünya, yani koyu lacivert olan, o sırada yani Brezilya'nın bağımsızlığını ilan ettiği, evet onun gibi bir şey.
100. yıl galiba, değil mi?
Yani Dom Pedro'nun babasına isyan ettiği diyelim. İşte o tarihte uzaydan Brezilya'daki eyaletlerin görünüşünü gösteriyor bu Sıla. İnanıyor musun buna?
İnandım yani. <laughs> Gerçi sen söylerken biraz şüphem oluyor ama.
Evet, evet. Benim işte böyle şüphe uyandıran bir tarafım var ama şimdi bu eyaletlerden 26 tanesi o yıldızlarla temsil ediliyor. Üstteki bir tane yıldız da Brezilya, yani bu eyaletlerin en üstündeki eyaleti, yani yönetim merkezini temsil ediyor. Peki ortasında ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Ordem and Progress, yani düzen ve ilerleme yazıyor. Bu düzen ve ilerleme de liberal düşüncelerin Auguste Comte'nin eseri olan, o sırada sonradan bu bayrağa eklenmiş bir slogan. Dolayısıyla Brezilya bayrağı bu Sıla'cığım.
Senin hafızana hayranım Levent'ciğim. <laughs> Teknemizden indik ve karnımız acıktı birazcık tabii bu kadar gezdikten sonra. Yemek yemek için burada bir mola verdik. Bakalım buranın yemekleri nasılmış.
Göreceğiz.
Evet, bu su da Amazonlardan gelen doğal kaynak suyuymuş.
Uzun ve sarsıcı bir yolculuktan sonra
<laughs> Evet. Sıla, nereye geldik?
Ilha Grande adasının şehir merkezine geldik.
Ilha Grande, Grande'deyiz. Amazonların en el değmemiş yerlerinden birisindeyiz.
Aynen öyle.
Yani görüyoruz böyle bir tane kel tepe yok. Değil mi?
Evet, her yer yeşillik dolu ve çeşit çeşit çok farklı ağaçlar var.
İnanılmaz yani. Her yer yemyeşil.
Değişik bitki örtüsü olunca değişik canlılar da oluyor. Burada farklı papağan çeşitleri de görmek mümkünmüş. Ama bu kuş da çok şeker. Ilha Grande'nin arka sokakları.
Evet canım.
Nasıl buldunuz Ilha Grande'yi? Ilha Grande mi, Ilhabella mı?
İlhabella diyorum ben. Niye? Fikrimi değiştirebilirim de bilmiyorum. <laughs>
Şimdi şöyle şey, metrekare başına düşen şey sayısı Ilha Bella'da daha fazlaydı.
Ne sayısı?
Fotoğraf.
Fotoğraf doğru.
Evet. Metrekare başına daha enstantaneler yakalayabiliyorduk.
Orada daha çok fotoğraf çektim.
Burada metrekare başına Ilhabella'ya göre daha az şey var.
Yok şu anda bu cadde güzel aslında evet ama güneşimiz maalesef biraz bulut içinde olduğu için bence bilemiyorum.
Şimdi şöyle. Yani şimdi Ilhabella'nın anlamı neydi biliyorsun?
Söyle. Güzel ada.
Güzel ada.
Evet, hakikaten güzel adaydı.
Ilha Grande'nin anlamı da büyük ada.
Büyük ada.
Evet.
Tabii.
Aslında ikisi aslında bu sözler, yani birisi güzel ada, birisi büyük ada. Halbuki Ilhabella, Ilha Grande'den daha büyük bir ada.
Doğru.
Daha doğrusu yerleşim yeri olarak daha geniş.
Daha geniş bir ada. Dolayısıyla Brezilyalar bu isimleri koyarken bence yanlış yapmışlar. Oradan başlayalım istersen.
Ama Ilhabella daha güzel adaydı buradan yani.
Evet, daha güzel.
Tamam.
Çünkü orada daha bir hareket var, canlılık var ve işte plajlar, sahiller falan biliyorsun ve heykeller var.
Evet.
Yani şehir planlamacılığı açısından da daha güzel bir ada orası.
Ama burada mesela ne yaptık? Biz bugün tekne turu yaptık güzel.
Evet.
Yani buranın artılarını sayacak olursak Güzel denize girdik gene burada.
Evet. Buranın artıları işte Blue Lagoon, hani işte balıkları görüyorsun.
Başka tabii. Blue Lagoon. Evet.
Hani Kızıldeniz gibi güzel bir denizaltı dünyası var.
Evet.
Ve buranın tabii bence en büyük özelliği ne biliyor musun? Burası daha el değmemiş bir ada.
Evet, doğru, haklısın. Orası da şehir bir adaydı yani, evet.
Daha şehir olmuş. Dolayısıyla aslında iki farklı gezgine hitap ediyor. Böyle doğallık ve el değmemişlik arayan bir gezgin için bence Ilha Grande daha güzel bir ada.
Doğru.
Fakat biraz hareket, işte biraz enstantaneler yakalamak açısından da Ilhabella daha güzel bir ada. Daha eğlenceli.
Ilhabella mı, Ilhagrande mi dedik. Bu Ilhabella'nın bir avantajı daha, orası daha şık bir adaydı. Sosyetik kesime hitap eden bir adaydı. Burası zaten hani daha doğal bir ada dedik. Ona göre tercih eden kesim de o şekilde. Doğallığı ve hareketi çok fazla sevmeyen, hani böyle kafa dinlemek amaçlı gelinen bir ada.
Which one is the most famous? Gabriela.
Harika bir günün sonunda gemiye dönüş vakti yaklaştı. Şimdi filikalarımıza bineceğiz ve gemimize doğru gideceğiz. Yarın yolculuk Buzios. Buzios'ta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.